Sen otur. Sen otur. Bir saniye. Gel şey.
Anne,
Şöyle ben bir fotoğraf çektim ya.
Bir daha arasına.
Soğanlı kabartma halımız yüzyıllardır e, ilçemizde dokunmaktadır. Yaşam standartları, yaşam şekilleri doğanın insanların yaşayışını etkilemiştir. Günümüzdeki endüstrileşme de ayrı, ayrıyeten bu soğanlı kabartma halısının unutulmasına meydan vermiştir. Biz bunun unutulacağını fark ederek iki bin altı yılında A B projeleriyle, İşkur projeleriyle bu soğanlı kabartma halısının unutulmaması için destek verdik. Kursiyerlere, kursiyerlere duyuru yaptık. Bu duyuru neticesinde soğanlı kabartma halılarının üretimine başladık. Bu üretimde o gün bugündür devam etmektedir. iki bin aşağı yukarı on beş yıldır da üretimi devam ettiğinden geleceğe de bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Kurum olarak her türlü desteğimizi de veriyoruz.
Tezgahlarında nakış nakış işlenmeye devam ediyor. Sanayileşme ve makinelerin bu işleri daha kolay yapması, zamandan ve emekten tasarrufla birlikte el dokuma halıları birçok yörede unutulmaya yüz tutmuş olsa da günümüzde bu işe gönül vermiş kişiler ve Halk Eğitim Merkezi'nin geleneği yaşatmak ve gelecek kuşaklara taşınması noktasındaki gayretleri ve açılan kurslar sayesinde varlığını ve ihtişamını sürdürmeye devam ediyor. Anlatılanlara göre zemin olan kısmının Aydıntepe Ovası'ndan, kabartma kısmının ise Soğanlı Dağları'ndan esinlenerek oluşturulduğu düşünülüyor.
Geleneksel Türk motiflerinden eli belinde, su yolu, insan, muska, göz, yıldız, tarak ve bereket gibi ana motifleri içerisinde barındıran soğanlı kabartma halıları saf koyun yününden e, kök boyama tekniğiyle günümüzde ise e, tamamen boyanmış yün ipliklerden yapılmaktadır. Yöremizde kış mevsiminin uzun geçmesi nedeniyle yöre kadın ve genç kızlarının uzun kış gecelerinde yaklaşık bir ay gibi bir zamanda dokudukları bu halılar onların duygu dünyalarının birer yansıması gibidir. İlimizde misafirlere verilebilecek en kıymetli hediyelerin başında olan Aydıntepe Soğanlı kabartma halıları aynı zamanda yöre halkına ekonomik katkı da sağlamaktadır.
Yapıyorum. E, bu e, işi beş aydır yapıyorum. E, gel, geçmişten geleceğimize e, devam ettirebilmek için e, bu dokumayı e, yüz, e, yüz tutmasın diye e, yöremizin e, devam etmesi için e, devam ettiriyorum. Aynı zamanda e, aile bütçesine, ekonomimize de katkı sağlıyor. Ortalama bir ortalama bir halıyı e, bir ayda bitiriyoruz.